Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle yedinci seviye başkent binamızdan saldırı şekillerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün üçüncü bölümdeyiz. üçüncü bölümle sizinle beraber devam ederken hemen şurada abi burada o bin dört yüz, bin dört yüz, iki bin sekiz yüz daha geldi. Bereket versin. Şuradan hemen inşaatçılarımı tekrar çalıştırmak istiyorum. Bunlar gitsin. Biz başkente bir tırmanalım arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Hemen baskın haritamıza gelelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam etmek için burada Büyücü Vadisi'ne saldırmamız gerekiyor. Hemen Büyücü Vadisi'ni bir ziyaret edelim. Şöyle içeri geldiğim noktada arkadaşlar genel bir temizlik yapıldıktan sonra bu kısımdan sonrası bize bırakıldı. Ben de şöyle genel bir çerçeveyle baktığımda buraya binici gider gözüyle baktık arkadaşlar. Ve buraya binici saldırısı yapmayı planlıyorum. Biniciyle bir gidelim. Genel duruma bakarız. O şekilde orduyu veririz abi. Bakalım neler yapacak bir görelim. Hemen güzel bir binici ordusu ayarlamayı planlıyorum ve şöyle gelelim. Bir abi iki tane dev buradan alacağım. Arkasından hemen şöyle binicileri yardırıyorum direkt. Abi on iki tane binici aldım. Bir şifa, iki tane yıldırım alıyorum. Ve şurada bir de öfke aldım arkadaşlar. Hayat kurtarır diyerek şöyle genel birimim hazırsa saldırı moduna geçiyorum. Abi başarılar diler misiniz be?
Başarılar abi.
Eyvallah. Dostlarım siz de mutlaka like atmayı ihmal etmeyin diyerek şöyle içeriye giriyorum. Hemen şurada bir binici, binici demişim. Bir dev abi. İkinci devi de şöyle bırakıyorum. Hemen şöyle arkadaşlar an seçemedim. Hemen şöyle binicileri yardırıyorum abi. Abicim şu noktada bırakalım. Biraz bekliyorum. Tam şu üst kısımda şifayı kullanmak istedim. Şu an güzel geldim bu arada. Abicim biraz daha içeriye girin. Şu üçlü noktaya yıldırım atmayı planlıyorum. Güzel, cehenneme alın abi seri şekilde. Abi, abi çok mükemmel. Ne diyorsunuz abi, nasıl gittik? Lan süper süper büyücü kulesi vurma lan başka.
Mükemmel abi. Sağlık. Çok güzel.
İn in in. Lan vurma başka, vurma lan. Heh, tamam güzel.
İner abi iner.
Güzel, aşağı gel. Ha bu arada iki tane binici ne yapıyor lan orada? İki üç tane binici. Sağlı solu temizliyor. Ulan tek lan tekte mi full geliyor? Bak abi inanmam gerçekten. Tekte full mü geliyor? Şuraya şu grubu atacağım, buradan temizlik yapsın. Abi bak gerçekten. Bak al abi orayı da. Ulan çok az bir şey kalmış biliyor musun be? Lan şunların canı biraz daha olsa gerçekten bak gelme ihtimali bile varmış biliyor musun?
Doğru abi.
Ama gerçekten mükemmeldi be.
O
Biniciler gerçekten mükemmel iş yaptı tek kelimeyle. Şurada okçular yukarı kadar çıkacak. Şu birimi de alacak.
sana dediğim yerde bomba çıktı. İki tane gördün mü abi?
Hemen bombaya patladılar zaten. Onlar da gittiler. iki bin dokuz yüz altmış beş aldım abi. Gayet mükemmel bir altın oranı. Hemen şöyle geri çıkıyorum. Abi ben bu hesapta bonus oranım yok. Dilerseniz ben Büyücü Vadisi'ne de ben gireyim. Artı bir bonusumu alayım. O şekilde devam edeyim. Abi ne dersiniz?
Olur abi.
O halde abi mükemmel saldırım olan iki tane arkadaşlar burada uçan kaleyle gireceğim. Hemen şurada okçuyu alıyorum ve şurada öfkeyle yıldırımı alıyorum arkadaşlar. Çift uçan kale bakalım nasıl iş yapacak, hep beraber bir görelim. Yargı dağıtmayı planlıyorum abi. Şurada şöyle bir çerçeve, genel çerçeveyle baktım, sıkıntı yok. Abicim uçan kuşla, kışlaları şöyle bırakıyorum. Uçan kışla demişim, uçan kaleleri şöyle bırakıyorum arkadaşlar, içeri girsinler. Şöyle de bir yaklaşacağım. Abi neler yapıyor be. Gerçekten bak mükemmel iş yapıyorlar. Ben şurada hemen bir okçum vardı elimde. Şu okçuyla girelim. Tekrar tuzak çıkar mı dedim, çıkmadı, güzel. Abi yukarıya doğru gelin. Elimde bir öfkem var. İyi iş yapacaktır. Şurada onları da şu ikisinin ortasına atayım. Hemen abi bura düşer mi? Biri düştü, birinin canı çok az kaldı. Okçular güzel temizlik yapıyor. Hemen aşağı doğru gelsinler bakalım. Çok güzel abi. İskeletler. Oo, hemen abicim oraya takıldılar. Al abi top arabasını. Çok mükemmel. İndir abi birer tane daha vurun. Çok iyisin. Oğlum iki tane uçan kışla. Ulan iki tane uçan kale ne vuruyor öyle ya? Efsane derecede bir şey var ya. İnanamazsınız. Şurada arkadaşlar öfkemi atıyorum. Çift uçan kale beraber belediye tek başına abi içinden geçiyorlar. Ordu kampımız genel olarak büyük olduğu için arkadaşlar iki tane uçan kale alabiliyoruz. Gerçekten mükemmel iş yapıyor onlar da. Ve buradan da bin iki yüz alarak artı bir de bonusumuzu alarak devam ettik. Gerçekten mükemmel savaştı. Hemen dilerseniz şöyle bir geri çıkalım ve başkente bir gözcülük atalım. Daha sonra saldırı aşamasına geçeceğiz. dokuz bin altı yüz otuz beş başkent madalyası verdiğini görüyorum. Abicim gerçekten adamlar çok mükemmel düzen çekmiş arkadaşlar. Biz öncelikle şuna bir temizlik saldırısı yapalım. Temizlik saldırısından sonra ana saldırılara hemen başlayalım. Başkentte temizlikler tamamlandı arkadaşlar. Bizler de iki adet uçan kale ile beraber saldırımıza devam ediyoruz. Hemen şöyle geleceğim. Zaten bir önceki elde biliyorsunuz hazırlamıştık ve şu an direkt girebilirim. Zaten köyde fazla bir savunma kalmadı ama şuradaki hava savunmasını alacağız. Belediye binasını alacağız ve şöyle bir dezavantajı var biliyorsunuz. Başkentte belediye binası da hasar veriyor arkadaşlar. Ona da dikkat etmemiz lazım. Bunlara dikkat ederek içeri girelim ve şöyle uçan kaleyi alıyorum abi. Abicim şu alt kısımdan girelim. Birini şuradan bırakacağım. Birini de şuradan bırakmak istiyorum. İçeri doğru bir gelsinler bakalım.
Bu arada çok yavaş olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Yavaş olduğundan dolayı biraz hızlı şekilde hareket etmek için hemen öfkeleri kullanmam lazım ama alt kısıma saklamayı da planlıyorum. Bakalım birinin canı bir yüzde yirmisi gitti gibi duruyor. Şu an abicim şuradaki hava savunması vurmaya başladı. Hemen abi. Şöyle bir yandan da okçu grubunu atmak istiyorum. Çünkü engel kalmadığı için okçular direkt belediye vuracaktır. Abicim gelin. Hava savunmasından çok iyi. Oradaki hava savunması da çok iyi oldu abi. Elimde öfkem hala duruyor. Dediğim gibi şu mekanda kullanacağım. Orduyu hızlandırmak için gerçekten bak okçular mükemmel iş yaptı. Orada tek olsalar da mükemmel şekilde hasar verdiler abi. Öfkenin içerisinde. Burayı da düşürmüş olduk. Güzel. Gel abi şu noktaya. Bir tık daha bekliyorum seni. Biraz daha gel. Çok iyisin. Gel abi. Çok gel abi aşağı doğru gel. Lan gelirsin. Abi bir elli altı tamam. Sürem yeter gibi duruyor ya. Fazla kasmama gerek yok gibi ama gene de uçan kale abi gerçekten var. İki tanesi efsane iş yapıyor. Bir o bir o abi. Tamam artık şurada kullanabilirim. Hızlı şekilde gelsinler bunların içerisine ve orayı bitirelim. Şuraya iki tane yıldırımı sallıyorum. Abicim girdiler. Şu an biri girdi, çok iyi. Oo oğlum bir de ne can götürdü be. Çok mükemmel. Orada bitti abi. Hemen şuraya da bir tane çak. Çakarsın abi. Çok iyi. Gel abi aşağı doğru. Evet şu an. Abicim orayı da al. Çok iyi. Tamam abi bitti. Ne diyorsunuz abi? İki tane uçan kale nasıl iş yapıyor ama.
Mükemmel abi, çok güzel.
Gerçekten var ya, iki tane uçan kale efsane derecede iş yaptığının gönül rahatlığıyla söyleyebilirim arkadaşlar. Abicim alın tepe tepe kullanın derler ya. Aynı muhabbet. Şu an temizliği de kendileri yapacak. Ve şu an şu grubu alacaklar ve bu savaşı bitirecekler. Gerçekten uçan kalelere hastayım abi. Mükemmel iş çıkardılar gene. Hemen şu kalan kısmı alsınlar. Şu an elli saniye sürem var ve sonunda bitti abi. Bir an yani yavaşlığından dolayı korkmadım değil ama çok rahat bir şekilde üçlüğümüzü çıkardık. Güzel. Kalan yüzde yirmi beşlik kısmı aldık. üç bin iki yüz doksan ve artı iki yüz ile beraber üç bin dört yüz doksan başkent altını aldık ve şöyle geri çıkabiliriz. Güzel savaştı. Evet burayı da bitirdik. Sonraki baskına hemen geçebiliriz. Abicim şu an yedinci baskındayız. yedinci baskın için hemen rakiplerimizi bir genel olarak analiz edelim ve saldırı moduyla devam edelim arkadaşlar. Evet Ahmetciğim sendeyiz. Ataları gemileri karadan yürüttü. Ahmet de burada denizin üstünden golem yürütmeye niyetli ve giriyor Ahmetciğim. <laughs> Ahmetciğim sendeyiz kardeşim, gir bakalım neler yapacaksın. Öncelikle şu öndeki de temizliği yap abi. Temizliği yaparak ilerle. Bir buz büyüsüyle şurayı dondurmayı planlıyor. Daha sonra golem içeriye salacak. Valla ben de merak ediyorum nasıl iş yapacağını gerçekten. Bakalım neler yapacak. Şu an temizlik güzel oldu. Ahmetciğim dondur gel, dondur gelsin abi.
İncelemeleri.
Bakalım. Sağlı solu temizlik güzel oldu.
Oldu mu? Oldu.
Oldu mu? Şu an dondurma güzel.
Attım içeri.
Çok güzel. Dondu abi. Oo. <laughs> Abi efsane oldu bak. Bir tane de elinde öfken olsa var ya, orayı komple tek başına bitirir golem. Ulan var ya, roket roket canını canını aldı lan. Çok fazla yerden hasar yiyor bu arada. Ulan gerçekten bir öfkeye var ya, bura komple biter biliyor musun Ahmet? Of. Çak golem. Çak abi çak. Bir tane daha çak, belediyeyi düşür.
Vallahi bir binası aldı.
Abi çok iyi. Belediye aldı. Çevredeki savunmalar da hadi. Çok güzel. Rokete kadar gelir misin be? Vallahi mükemmel iş yaptı Ahmet. Tek kelimeyle söylüyorum. Gerçekten mükemmel derecede iş yaptı. Şu an artık deprem etkisinde yarattı. Canları az kaldı. Ve son vuruşu yaptı. yüzde otuz oranında bir yüzde aldı. Kalan bin iki yüz altmış beşte başkent altına aldı. Eline emeğine sağlık Ahmet, ama güzel taktikti. Gerçekten güzel iş çıkardın. Hemen diğer saldırıya geçmek için ordumu hazırlıyorum arkadaşlar. Evet dostlar, şimdiki saldırımı barbar kampına yapmayı planlıyorum. Hemen bir barbar kampına gelelim. Buradan da abi şu ana merkeze gördüğünüz gibi çok fazla savunma olduğunun farkındayım ama golemi buraya sokup öfkeyi de tepesine atıp neler yapacağını genel bir görelim. Daha sonra elimizdeki birimlerle temizlik yaparak ilerleriz. En nihayetinde bizden sonraki arkadaşa güzel bir şekilde temizlik yapılmış şekilde bırakırız ve köyü fuller diye düşünüyorum. Şimdi hemen şöyle bir la haritalar demeyecektim be. Gel tekrar buraya. Ordumuzu düzenleyelim. Şöyle geliyorum abi. İki tane uçan kışla değil de bir adet golem alıyorum burada. Aynı şekilde bir öfke, iki tane yıldırım alacağım. Ve şuraya geliyorum abi arkasından. Aslında bunlar değil de roket balonu iki tane olsa çok iyi olacak. Tamam, çok iyi. İki tane roket balonumu aldım. Roket balon genel merkezi iyi iş görür. Tabii ki kullanmayı bilirsek aslında. E, genel düşüncem bu şekilde. Normalde düşünce şu olabilir. Abi karadan giriyorsun, hava saldırısı ne alaka? Gerçekten iyi iş yapacak arkadaşlar, emin olun. Şöyle bir girelim. Artık giriyorum. Abi bir şans dilersiniz, sevinirim. Ve şöyle girdim. Eyvallah. Şuradan bir abi şöyle okçuları atalım. Bir de sağlı temizlik de yapsaydı çok iyi olacaktı. Hemen oradan al. Sağ tarafa gidin. Çok iyi. Abicim şuradan golemi bırakıyorum hemen. Bak hemen şuradaki kulübeye gitti abi. Ondan dolayı temizliği iyi yapmanız lazım gerçekten. Bak bunlar hep süre kaybıdır golem için. İçeri gir golem. Gel abi içeriye doğru. Abi tam şu noktada bir öfke kullanmak istiyorum. Ve abi seri şekilde şurada iki tane roket balonu kullanıyorum. Abi orada en azından savunma... Of çok güzel. Arka tarafı güzel temizledi. Şurada iki tane hemen yıldırım atıyorum. Bu arada eridi lan golem. Deprem. Deprem neredesin?
Depremler düştü abi. Bu kadar can kaldı. Yapacak bir şey yok. E gene de amaç temizlikti. İlk temizliği başlatmış olduk ve şurada bir bitireyim abi. Burada bir bitsin. Gerçekten burada önemliydi. Orta noktadan girilir mi? Gerçi patlardı oradan. Temizlik yapılsın. İlk temizliği de biz gerçekleştirmiş olalım. Tekrar saldırıyı buraya yapacağım çünkü güzel. Güzel noktada temizlik gerçekleşti. Bir daha vurur musun? Vurmazsın abi. Bu yolda direkt ölecek zaten. Tamamdır. Elimize sağlık arkadaşlar. Burada ilk saldırımızı gerçekleştirdik. Hemen çıkabiliriz. Ana noktada güzel temizlik sağladığımızı düşünüyorum. Ve tekrar barbar kampına gelmeyi düşünüyorum. Buraya abi. Şimdi şöyle bir bakalım. İkinci saldırıyla hemen devam edebiliriz. Şimdi şöyle ordumda bir değişiklik yapacağım. Tabii ki golem hemen siliyorum burada. İki adet abi uçan kuşla sistemine tekrar dönüyorum. Bunun yanında şifa kullanacağım ve yıldırımları tekrar alıyorum arkadaşlar ve son bir adet de elime alabileceğim tabii ki okçumuz mevcut. Şöyle bir alalım ve saldırı sistemine tekrar bir geçmek istiyorum ama geçmeden önce şöyle birimlerin genel bir canına baktığımda şuraya iki tane yıldırımı kullanırsam mızrak atar ve çevresi düşer gibi duruyor. Başka da benim için işime yarayacak nokta yok. Genel merkezden girmeyeceğim. Sol taraftan gireceğim. Yukarıya doğru çıkmaya çalışacağız. Alabildiğimiz kârdır. Alabildiğimizi alalım. Olmadı üçüncü saldırıyla genel olarak toparlayıp çıkmış oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve hemen şöyle bir saldırı moduna geçelim. iki adet kuşatma. Bakalım burada ne iş yapacak. Beraber bir görmüş olalım. Abicim şöyle direkt birini bırakıyorum. Oradaki hava savunmasını direkt alsın. Fazla vakit kaybetmeden. İkinciyi de keşke bıraksaydım ya, diğeri fazla hasar vermeden girerdi. Şu an içeriye girdik. Güzel. Abicim ora düştü. Yukarıya doğru gelsinler. Şifayı hemen kullanmak istemiyorum. Tam şu biraz daha rokete yakın kullanmak istiyorum aslında. E gelsinler abi, güzel. Şu anlık güzel görüyorum. Hava savunması da vurmaya başladı. Abicim şunun ikisine şu, abi şu yıldırımları alalım. Şuraya atalım. Tamam. Oradaki mızrak atar düştü. Abicim düş. Abi ölme be. Biri ölecek. Çabuk şifanın içerisine gir. Girmedi. Şifanın içerisine hala girmiyor. Ulan şifanın içerisine gir vicdansız. Lan bana şifayı kullandırıyorsun. Hemen de öldüm be. Tamam, orada iskeletler artık ne kadar işe var bilmiyorum. Dev top bir defa da of. Bowling topu gibi hepsini ezdi abi. Böyle bir şey yok. Hemen abi uçan kışlanın sonuncusuna kaldık. Bakalım buna kadar iş yapacak. Çünkü şurada da aa, ulan burada da roket savunmalarını görüyorum. İçimden geçecek gibi geliyor abi. <laughs> Şimdiden hissettim. Gel abi oradaki dev topu da al. Çok güzel. Al abi bir tane daha çak. Güzel. Hemen şurada abi okçu grubunu bıraktım. Arkadan destek vermek amaçlı orayı da bitirelim öfkenin içerisinde. Belki abi oradaki roketi de alır mısınız? Salla abi. Biraz daha vur. Vur abi, vur vur. Lan çok az bir canı kaldı. Salla bir tane. Çok güzel. Roket öldü abi. Burada hemen şurada hava savunması var. İçimizden geçiyor ama salla abi, bir tane daha salla. Alabildiğini alırsan kârdır. Güzel. Hemen şuradaki hava savunmasını da al.
Hava savunması abi çak. Ulan iki tane hava savunması vuruyor. Çak bir tane daha. Bir tane daha çak. Bir tane daha vur be. Ulan ne kadar ne kadar sinir oldum ya. Neyse orada artık devlerle cebelleşiyorlar. İskeletler devlere ölecektir zaten. Gitmeden bir tane dev alırlarsa bereket versin diyecek. Tamam güzel. Biraz da belediye binasına vurdu. Eyvallah. Yapacak bir şey yok. Artık buranın ilacı abi binici gibi gözüküyor bana. Şu an iskeletler son hamlesini oynadı ve işi bitirdi. İskeletler elinize sağlık dostlarım. iki bin dokuz yüz altmış beş başkent madalyası aldım. Çok mükemmel abi. Hemen şöyle geri çıkabilirim. Ve abicim buraya binici sistemiyle girip barbar kampını yok ediyorum. Son bir savaş hakkım kaldı. Şuraya şöyle genel çerçevede baktığımda aynen de abi biniciyle giriyorum. Allah ne verdiyse yardırıyorum burada. Şifayı da kullanarak işinden geçiyorum. Hemen siliyorum. Şurada iki tane dev. Geri kalan full binici olarak ayarlıyorum. Şifa, iki tane yıldırım. Tamam. Elime bir adet daha okçu alalım şurada. Okey. Burayı belirledikten sonra canaz olan birim ne var diye şöyle bir baktım. Tamam, şunun üstüne atarsak buradaki hava sonrası gidecek. Daha sonra şuraya atarız. Bir de buraya gider abi. Daha sonra binicileri şuradan salarız, içeriye salarız. Aa, güzel oldu. Tamam. Genel planlamam güzel olduğunu düşünüyorum ve hemen şöyle geliyorum. Abi yıldırımın birini aldım. Şuraya bir tane sallayalım. Düşecek mi? Düştü. Bir tane de şuraya sallayalım. Tamam, o da düştü. Çok güzel. Şimdi abi şöyle yapabilirim. Şurada bir dev. Şurada bir dev. Hemen arkasından biniciler abi. Tüm binicileri aynı noktadan bıraktım. Hemen biraz yukarı gelmesini bekliyorum ve şurada şifayı kullanıyorum. Canlarını bir fullleyelim. Çok güzel. Canlarını fullledik arkadaşlar. Çıkın abi. Oo, bir dev bomba daha. Neyse ki Allah'tan şifanın içerisindeler. Bir daha dev bomba çıkmaması lazım. Abicim şurada bir okçu kullanacağım. Burayı da temizlesinler. Savunma mekanizması çok güzel temizlendi. Abicim bir şey kalmadı. Bayağı bir binici var elimde. Artık tek tek genel kuleleri alırlar, bitirirler diye düşünüyorum. Gerçekten güzeldi abi. Bu noktada güzel iş yaptı. Hemen şuradaki kulübeleri de alın. Kulübelere doğru geliyor ama devlere odaklandılar. Neyse ki devleri de hızlı şekilde temizlediler abi. Ben ölür mü ölür diye bir düşündüm ama sıkıntı yaratmadı. Hızlı şekilde bitirdi. Hemen belediyeye geliyorlar burada. Abicim belediyeyi de alın ve şu işi bitirelim. Ve buradan da kurtulmuş olalım. yirmi iki K civarında elimde başkent madalyası oldu bu hesapta da gerçekten mükemmel şekilde iş yaptı. Güzel. Biniciler burada da kendini affetmeden abi içinden geçti oranın. Mükemmel bir saldırı daha geldi. Şöyle iki bin dört yüz seksen beş başkent madalyası daha aldığımızı görüyorum. Gerçekten güzeldi arkadaşlar. Kalan kısmını da bu şekilde temizlemiş olduk. Ve bu hesaptan da gördüğünüz gibi tamamen savaşlarımızı yaptık ve gerçekten savaşlara doyamıyorum. Başkentin tadını burada alıyorum abi. Mükemmel bir savaş olduğunu düşünüyorum. Mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.